Alara? Çözdün mü bakalım şu esrarengiz olayı?
Vallahi çözdüm şekerim. Sümsük bir garson kızı ben sanmış salaklar.
Nasıl yani? Garson kızı sen zannetmişler. Bir saniye, bir saniye. Baştan anlatsana şunu. Komplo falan var diyordun hani.
Yok ya, ben öyle sinirden abartmışım. Gittim buldum kızı, alakamız yok.
Fotoğraflarda çok benziyorsunuz.
Tatlım onlar fotoğraf. Üstelik gece çekilmiş. Hem Alara Korel'e benzemek kolay mı? Pardon.
<laughs> İşte bunda haklısın. Da ben kızı merak ettim. Kız yaşıyor mu Alara?
Zavallının teki. Gittim bağırdım çağırdım rahatladım. Ne yapacağım?
Yani şaşırdım doğrusu. Senin rahatlama şeklin genelde intikam almaktır ama.
Ay garson bir kızdan mı intikam alacağım Savaş? Hem ben her konuda seçiciyimdir. Biliyorsun.
Bilirim.
Ama zamanı geldiğinde intikam alacağım birileri var tabii.
Kız gece aradım aradım açmadın. Öldüm meraktan. Ay demek abin sizdeymiş, ondan açamadın.
Hı hı.
Nasıl hastanelik ettiniz adamı? Deli kuvveti varmış meğer sizde de. Ay anlatsana.
Ebru şimdi konuşmayalım. Çok yorgunum zaten.
Ha bu arada sen öyle apar topar çıkınca işten şef seni sordu. Ben de annesi hastalanmış falan dedim. Bak sorarsa sakın çaktırma.
Ebru,
Hı.
ben işe gelmeyeceğim.
Aa, niye?
Alara Hanım
Ay ben onu soracağım, ölüyorum meraktan. Bu arada bizi ele veren de Zeliha'ymış. Sen hala ama canım arkadaşım, cicim arkadaşım de ona.
çok zor durumda bıraktık kızı. Bizim suçumuz.
Of, sen hala milleti düşün. Ay neyse, bu sosyetik taksiciyi bulmuş. Taksici de tabii hemen Zeliha'ya getirmiş. Ay yoksa o cadaloz seni işten mi kovduruyor? Belliydi halinden ne edepsiz olduğu.
Yok. Yok, iyi bir insan o. Yani kızdı tabii, bağırdı çağırdı. Ama ben anlatınca acıdı halime. İş buldu bana. Nerede bilmiyorum, bir şirketteymiş galiba. Yarın gel dedi.
Maşallah valla. Sen de düştüğün yerden bir avuç toprakla kalkıyorsun. Sen kızı bütün ülkeye rezil ediyorsun. O da sana iş buluyor. İyiymiş.